Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kim var kim yok?
Kimse yok. Firdevs Hanım oyuna gitmiş. Akşama kadar gelmez. Bihter Hanım da derneğe gitti herhalde.
Oh, ev bizim. Yorgun değilseniz yukarıda oturalım.
Yo, olur, tabii.
Hoş geldiniz.
Şayeste Hanım'ın meyve şurubundan da içer miyiz?
Hemen getiririm.
Sağ ol Nesrin'cim. Esas yılan bu.
Aman Firdevs, eline mi güvenmiyorsun yoksa parana mı kıyamıyorsun?
<sighs> Yine ben. Üzgünüm şekerim. <laughs>
Rica ederim, ben ısınıyorum daha.
Bana yaklaşmayın, yanarsınız.
Aman ortada para mı var Allah aşkına? Çocuk mu oyalıyoruz? Adam gibi oynayacaksak oynayalım. Gerçi Firdevs çok korkak oynamaya başladı ama.
Kaybedenlerin her zaman bir bahanesi olur Sevil'cim.
Şu ana kadar kaybettiklerim zaman kaybı benim için. Eskiden senin oynadığın masada heyecan olurdu. Ziyagil yalısına taşındığından beri huyun değişti. Tembihli misin yoksa?
İki bin daha.
Hmm.
Daha yeni başladık. Gün uzun.
Ha şöyle, havaya girelim. Heyecan istiyorum.
Yazık sana. Sevil daha çok kaybetmek istiyor. Öyle olsun. Teşekkür ederim.